Buraya araba mı konur ya? Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Aşırı soğuk bir gün. Dün oğlumuzu babaannesinde bırakıp eve geldik. İşte duş falan aldım. Mutfağımı toparladım. Artık sona yaklaşıyoruz. Yani yavaş yavaş bu evimi toplamaya başlamam lazım. Bu bütün bu işlemleri tek başıma yapacağım için birkaç gün sürecek. Bugün e, toparlanmak için, eşyaları toparlayabilmek için gerekli olan şeylerden alacağım. İşte kağıt falan gibi şeyler. E, mutfak malzemeleri için özellikle. Kolim var ama çok az var. Koli de ya bugün koli işini de halletmem lazım. Dışarıda kar. Biz yine çıktık. Yine yeni eve gidiyoruz. Bizde plan aynı. Yani her gün aynı şeyi yapıyoruz ama artık sona yaklaşıyoruz inşallah. Evinde çok işi kalmadı. Bugün zaten size göstereceğim. Çok sizin. İşte üşüyoruz, hapşırıyoruz ama hasta değilim yani. Tam olarak hasta değilim. Yeni uyandım. Yüzüm gözüm şiş. Kilo alınca ödem var suratımda diyenler var ya. altmış iki altmış üç kiloyum. Danalar gibi yiyorum. Yani sağlıklı beslenme hak getire. Dışarıda ne varsa ne bulduysak o an hani gidip Aa, şurada yiyelim gibi bir seçenek olamıyor. Ee, ama sorun yok yani. O kadar yemeğe yine az kilo aldım. Neyse, görüşürüz. Valla elime bir tane koli geçirdim. Ha, yağdanlıklarım falan var. Bari onu götüreyim dedim. Yani var şu çantamın içi bile o kadar karışık ki hiçbir şeyi düzenlemeye fırsat bulamıyorum. Acayip kar yağıyor. Evet, dün Nalan annemde kaldık. Ondan önceki gün yani. Dün ama Kıvancı bıraktık, artık eve geldik. İşte bir duş falan almam gerekiyordu. Makinede çamaşırlar vardı, öyle bırakmıştım ve orada mahsur kalmıştık. <laughs> Bir daha onları kısa bir programda yıkadım, kurutmaya attım falan. Böyle dağ gibi katlanması gereken çamaşırlarım var. Çok işim var. Çok bunaldım. Aşırı bunaldım. Tamam biliyorum hani güzel bir süreç, sonu güzel olacak ama bu... Ya ben hani evi seven bir insan olduğum için şimdi bir düzen olmayışı beni çok darlıyor açıkçası. Ya evde halı bile olmadığında ben çok darlanan birisiyim. Ne halı var ne koltuk. <laughs> Dün de koltuklarımdan e, fotoğraf geldi. Gayet güzel oluyor. Evet, beyaz.
Biraz zor olacak ama çözeceğim onu da ya. Çok güzel deterjanlar var. Yani bir leke olduğunda falan çıkartan. Bende de var ama araştırıp direkt koltuk için olanını da yine alacağım ve e, muhtemelen örtü de kullanacağım. Annelerimize çok kızdığımız, neden bu koltukları örtü kullanıyorsun dediğimiz o yaş geldi artık, ben de örtü kullanmaya başlayacağım. Çünkü Kıvanç küçük. Hani Onur da ben de koltukta oturup bir şey yemiyoruz. Ama Kıvanç daha ağzını silmeden koşup koltuğa sürebiliyor. O yüzden örtü alacağım. Ee, ama ona en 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 son bakacağım artık yani. Böyle canlarım. Şimdi sağlıklı beslenelim. Onur poğaça aldı. Günaydın de bari ya.
Günaydın yenge. Bugün ne yaşıyor?
Görüşürüz arkadaşlar evde. Evet, odaların ilk katı atılmaya başladı. Yani bu ne? Bu boya değil, bu atılan şey.
Astar boya karışık.
Maviydi biliyorsunuz, o yüzden önce düzleşecek. Aa, ben size salondaki çıtayı göstereyim, onu da yaptılar. Buraya da böyle iki tane dikdörtgen. Alt tarafa zaten koltuk gelecek. O yüzden sadece iki tane dikdörtgen yaptık. Sonrasında şuraya da böyle ahşap raf almayı düşünüyorum. Tamamen dekoratif ama hani bir şeyi koymak amacıyla değil de dekoratif birkaç şey koyabilirim. Bitki koyabilirim. Yapay olabilir. Bilmiyorum. Sarmaşık gibi küçük. Artık boya faslına geçiyoruz. Ledli stropiyer yapılıyor tavana da, salona. Bir yandan da o başladı. Hatta ilk parçası şurada. Bu da mutfağın yeri. En son dolaplar gelecek. Böyle yani yaralarım ve ben inşaattayız. Abi de size banyo dolabını göstereyim. Banyo dolabı aynalı. Lavabosu aslında kırık geldi. Hatta kırığı şurada. Yeni lavabo yolladılar. Özellikle linkleyeceğim. Hiç uğraştırmadılar. Hani ne takipçimin olduğunu biliyorlar ne bir şey. Resmini yolladım ve direkt yeni lavaboyu yolladılar ama daha bu silikonlu falan değil. Eskiyi taktık şimdilik. En sonunda yeni lavaboyu takacağız. Ama banyo dolabı böyle. Şuraya çamaşır makinesiyle kurutma makinesi gelecek. Duşakabini sökmeye başladı Onur da. Duşakabin değişecek. Böyle yani. Klozet de burada. Klozetin bu kapağı mapağı falan değişecek ama klozet sağlam, o yüzden bir daha değiştirmek istemedim. Yani tek değiştirmediğim şey aslında banyonun fayansları oluyor ama yani sağlam, hiç kırık bir şey yok. O yüzden Böyle bir masraf yapmak istemedim açıkçası. Ev bu alemde. Bakalım akşama kadar neler olacak. İki tane yapınca çok boş durmuştu. O yüzden birer tane daha içlerine dikdörtgen yapıyoruz. Yapıyoruz dediğim ben bir şey yapmıyorum. Şu tarafı da ben ee, hani ilk kez yaptığım için o yapışkanlar falan çok şeydi ya. E, buralara ne sürmüştük Mehmet abi? Alçı. Buralara alçı sürüldü böyle. Düzlendi. Şimdi boyanıyor. Bakalım boyanınca göreceğiz nasıl gözükecek. Hava kararıyor. Size durum bildirimi yapayım. E, boya yapılıyor bir yandan. Ama şöyle bir sorun oldu ki. Nasıl konuşsak ya? Heh. Üstüm başım da battı burada ama. Salona böyle karton piyer gibi bir şey yapılıyor ama farklı bir malzemeden. Onun içinden de led geçecek. Ama bugün ustalardan biri ledin birçok yerine basmış. Tekrar led alınması gerekiyor. Böyle bir sorun çıktı. Böyle bir aksilik oldu yani. Onun yanında da boya başladı. Bilmiyorum bu videoyu size gününde yetiştirebilecek miyim? Hani bugün çok fazla bir şey çekemedim çünkü. Ama az kaldı artık. Yani çok bir şey kalmadı. Tabii benim stresim bitmiyor çünkü e, hava çok kötü. Zaten annemin gelmesini istemiyorum yardım için. E, çok yoruluyor. E, hava çok kötü. Anneannemin doktor işleri falan var. Onunla ilgilenmesi lazım. Nalan annem Kıvanç'la ilgileniyor. Ee, Kıvanç'ı ne buraya getirebilirim ne de öbür evde onunla bir şey yapabiliyorum. O yüzden e, Yasemin gelemiyor. Her hafta sonu bir şey var. Bu ara çok evlenen falan var. Hafta içi de Ali Asım'ın okulu var. Yani tek başıma yapacağım. Toplamayı da tek başıma yapacağım. Burayı temizlemeyi de. Temizlemekten yani çok şey yapmıyorum. Korkmuyorum. E, acelem de yok ama toplama konusunda işte birazcık böyle stresim var. Yani on güne kadar herhalde eve geçmiş oluruz inşallah. Bunun yanında da mutfağım da zaten on güne kadar bitecek. Ee, ama sorun yok, onu kafama takmıyorum. Yapılacak şeylerin böyle artık hani evle alakalı yapılacak şeylerin yüzde doksanı bitti diyebiliriz.
Yani tadilat işi gerçekten fenalık geçirecek bir şeymiş. Biliyorsunuz ki pazar günü video koyamadım. Çünkü istediğim kadar içerik üretemedim. Karda mahsur kaldık falan derken içime sinmedi açıkçası. Hiç videoyu editlemedim bile yani. Öyle yarım bıraktım. Kolilerimiz falan her şeyimiz var ama mutfak eşyalarımı kolileyebilmek için kağıt almaya gidiyorum. Gazete kağıdı kullanmak istemedim. Bir daha yıkamak zorunda kalmamak için tabaklarımı. Geçen sefer ben Bilecik'ten İstanbul'a taşınırken de öyle taşınma kağıdı almıştım. Ee, ve çok rahat olmuştu. Ondan alacağız. Saat neredeyse bir olmak üzere. Kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yapacağız. Hatta geldik bir yere. Şimdi bakacağız. Anlatamadım tam olarak ama <laughs> böyle yani. Taşınma kağıdı almam lazım ilk olarak. Bant falan her şey var bunun haricinde. Sadece eksik olan bu. Umarım bulurum. Yani bir milyoncu gibi yerlere bakacağım. Yapı marketlere bakacağım. Nasıl bir yerden almıştım hatırlamıyorum. Online'da var ama sipariş versem kaç günde gelir? Benim de acelem var. Büyük YouTuber'ları başkaları da çekiyor. Yanından yürü.
Çok affedersin.
iki kilo almışım. Zaten beni böyle şey çekmen lazım. Buldum. Evet, kağıt işi tamamdır. Bu arada şu dudağımdaki yaralar geçmiyor. Yani bir yerde geçiyor, öbürü çıkıyor. Biliyorum bir krem süreceğim ve geçecek ama ona bile fırsat bulamıyorum günlerdir. Evde vardı uçuk için olan krem. Adı neydi onun?
Zovirax.
Heh, Zovirax. Eve gidince ondan da süreceğim. Artık kurtulmak istiyorum yani. Bıktım yaralı yaralı gezmekten. Ama göreceksiniz bu bir aydır geçmeyen yara ben taşındıktan sonra mucizevi bir şekilde geçecek arkadaşlar. Ee, kilomla ilgili bazen soru geliyor. Onu da söyleyeyim. Ee, ben altmış kiloya kadar düşmüştüm. Yani altmış nokta sekizi görmüştüm. Ama bir aydır danalar gibi yediğim için şu anda altmış üç kiloyum. Ee, kendime normalde yulaf lapası yapacaktım sabah kalkıp ama kocam bey
Yulaf lapasını beygirler yer.
ama kocam bey istemedi yulaf lapası. O yüzden birlikte yine sağlıksız bir şeyler yiyip evimize gideceğiz.
Nesi sağlıksız be? Canım köfte ekmek be. Canım köfte ekmek.
Evet. Yani bu son bir hafta şu sağlıksız beslenmemde. Evet, taşındığım gibi, o eve yerleştiğim gibi düzgün beslenmeye devam ediyoruz. Neyse, demiştim ya geçen de şöyle altmış iki altmış üçlerle gideyim, ben razıyım, sorun yok yani. Onur beni böyle bir yere getirdi. Soba var.
Çok heveslenmiştim o baca çıkışı diye.
He?
Kıvanç'ın odasındaki.
Evet. Ya oraya <clears throat> oraya da bağlanır belki ama bilmiyorum.
Ile bir araya gelecek. Ukrayna Genelkurmayı Rus ordusunun yirmi günlük kayıp bilançosunu açıkladı. Buna göre on üç bin beş yüzden fazla
Şimdi geldim. Tişörtümü giydim. Ee, aslında benim elimdeki kolilerim büyük birazcık. Yani mutfak için çok uygun değil. Ama birkaç tane de mutfak için uygun kolilerim var. O yüzden önce o kolilerle elimdekileri bir halledeyim. Sonra Kıvanç'ın odasına direkt girişmeyi düşünüyorum. Kıvanç'ın odasını bugün tamamen bitirmek hedefindeyim. Ben o hedefteyim ama ne olacak bilmiyorum. İşte gazete kağıdına falan sarsam onları bir daha yıkamak zorunda kalacağım. O yüzden böyle kağıtlardan aldım. Bunlara sarınca götürdüğümde yıkamak durumunda kalmayacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Ya zaten var ya, bak dur konuşasım da var. Şu son haftalar, ya son iki haftadır her gün gidiyoruz geliyoruz falan ya, iyice saldım. Her yer birbirine girdi ya. Allah yardımcım olsun. Hazır mısın Merve? Başarabilirsin kızım. Yaparsın. Sen neleri başarmadın ki? Başaracaksın. Ama biraz az ya artık. Yani yeter. İç motivasyonumuzu da sağladığımıza göre başlayalım.
Şimdi küçük bir kısım bitti. <laughs> Ya bu taraf bitti. Şu storelar falan çıkacak. Şimdi bakacağım diğer eve göre olanlar çıkacak ve onları da yarın götürmek istiyorum. Temizlemeye vereceğim çünkü. Onları akşam Onur'a çıkartacağım. Şimdi oyuncaklarını ayıklamam lazım. Gördüğünüz gibi. Şu ışığı arkama alırsam tamam herhalde. Asla yeni evin ışıklarını böyle istemiyorum. Şur-, şuraya bak. Birazcık dinlendim. Çok yoruldum çünkü. Şimdi bir yemek söyledik. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra direkt banyoları toplamaya başlayacağım. Oğlumu çok özledim. Yani Kıvanç'ın odası tamamen bitti. Bitirdiğim odayı da süpürüyorum bir e, süpürgeyle. Tamam taşınıyoruz ama yani. Hani ayıp yine de. Ee, süpürgeyle bir süpürüyorum ve çıkıyorum. O oda tamamen bitti. Kendi yatak odamı en sona bırakacağım. Oranın kıyafet işi birazcık sıkıntılı. Bu akşam yapabildiğim kadarını yapmak istiyorum ama aynı zamanda videoda editlemem lazım.
Bilmiyorum yani arkadaşlarım. Neyse şimdi bir yemek gelsin, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra şu banyo işine girişelim. Deterjanlarımı falan götürmem lazım. Çünkü burayı topladıktan sonra orayı temizleyeceğim için deterjanlarım orada olmalı. Daha götürmemiştim. Kıvanç'ın odasını sildim. E, odasının camını sildim yani dün. Orada hazır odanın boyası bitmişken sadece yanında bir tane deterjan vardı. Onunla sildim. Yani hiç içime sinmedi. O yüzden deterjanlarımı götürmem lazım. Zaten, e, yine birkaç bir şey kendim götüreceğim. Mutfakla ilgili bir kolim mesela çok ağır oldu. Hatta şu koli. Onur'a söyledim. Onları biz götüreceğiz. Yani götürebildiklerimi, özellikle böyle kırılacak falan gibi şeyleri ben kendim götüreceğim gittikçe. Ee, bir de banyo ile ilgili bu hazırladığım deterjanların olduğu koli, işte temizlik bezlerim falan olduğu koliyi de götüreceğim. Ama yarın ben gidemeyeceğim. Yarın Onur tek başına gidecek. Çünkü benim işim bitmemiş olacak. Ee, gerçi oğlumu da çok özledim. Acaba bir günlüğüne gitsem, onu da görsem, akşam yine dönsem mi diyorum ama işimi, buradaki işimi uzatacağım öyle de. Yani ay bilmiyorum vallahi ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Neyse yemek yiyip geliyorum. Birazcık konuşalım. Bu videoyu sonra kapatalım ki ben size video koyabileyim, değil mi? Şimdi o, e, ortak kullanımda olan banyoyu tamamen boşalttım. Ebeveyn banyosu var ama onda çok bir şey yok. Ee, yarın Onur yeni eve gidecek. Artık böyle son şeyler için. Ben de gidip gitmeyeceğime şöyle karar vereceğim. Bu akşam ne yapabileceğime bakmalıyım önce. Ee, her şeyden önce videomu halletmeliyim. Sonra yatak odasına gitmek istiyorum. Şu giyinme dolabına. Oradan toparlayabildiklerimi toparlayacağım. Biraz yol kat edebilirsem yarın Onur'la gideceğim. Yol kat edemezsem yarın ben evdeyim. Ee, toplamaya devam edeceğim. Burayı bitirmek istiyorum çünkü artık. Neyse bu kadarını yaptık ya. Bu arada evlendiğimden beri birazcık size o süreçten bahsedeyim. Ee, ilk evlendiğimizde Bilecik'te yaşayacaktık zaten ve orada dört katlı bir evde yaşadık.
Ee, sonra ben çok bunaldım o büyüklükten. Ee, o zamanlarda bir de böyle evde yardımcı olayı çok yaygın değildi. Yani çok güven duyamıyordunuz falan. Böyle istediğim gibi birini de bulamamıştım. İstanbul'da olsaydık çok daha rahat bulurdum. Ama hani oraya gelmeyi kabul edecek, benim güvenebileceğim, işte evi emanet edip gidebileceğim. Çünkü çok işimizle alakalı da çok fazla geziyorduk. Birini bulamamıştım ve beni o süreç çok yormuştu. E, o dört katlı evi, e, temizlemek falan böyle yani çok yorucuydu. Çok güzeldi ev. Kalabalık aileler için çok güzeldi. Müstakildi. E, site içerisindeydi ama her villanın kendine ait bahçesi vardı kocaman falan. Evin içinde böyle havuzu vardı, hamamı var, şey saunası vardı. Salladım, hamamı yoktu. <laughs> E, saunası falan vardı ama mutlu olamamıştım orada yani. Bir seneye yakın orada oturduktan sonra orada bir üç artı bire geçmiştik. E, ve burası bizim üçüncü evimiz. Evlendiğimizden beri ilk defa bir yere ait hissettim kendimi. Hmm, çünkü üniversiteyi, şey, yani işte üniversiteyi ya da liseyi, lisede de artık yani yatılı okuyanlar var sonuçta başka şehirde, başka yerde. Evden bir, bir kere çıktı, niye konuşamıyorum? Evden bir kere çıktığınızda bir daha kendinizi ait hissedemiyorsunuz ailenizle olan evinize. Ya benim oradaki odam hep vardı ama o evle alakalı aidiyetimi kaybetmiştim artık. Evlendikten sonra da o aidiyeti gerçekten bu evde yakalamıştım. O yüzden ilk defa bir yerden taşınırken ya burayı seviyorum, seviyordum diyorum. Gerçekten Bahçeşehir'i seviyorum. Ee, işte buradaki yolların kocaman olması, işte bütün ihtiyacınızı bu semtten çıkmadan görebiliyor olmanız, yani hastanesi, sağlık ocağı, ne bileyim alışveriş merkezi, bir yere gideceğiniz zaman alışveriş yapmanız gerekse her şey var. İşte bir alışveriş, yani gıda alışverişi yapmak isteseniz bütün seçenekler, her şey var burada. Ama benim için zor ve kötü olan şey uzak oluşu. E ben sonuçta Anadolu yakasında büyüdüm. E ve benim, benim ailem Kadıköy'de oturuyor. E, annemin, babamın, işte kardeşimin ya da kuzenlerimin, arkadaşlarımın oradan buraya gelmesi eğer araba yoksa, e, ancak işte Marmaray'la Halkalı'ya kadar geliyorlardı. İşte çoğu zaman biz onları alıyorduk falan ama o kadar yorucu oluyordu ki hepsi için. Özellikle annem için. E, benim için de e şimdi Onur arabayı alıp gittiğinde e, Kıvanç'la taksiye binmek istemiyorum. Yani o rahatsız oluyorum yani. Çok şey olmuyor ve arabasız bir yere gitmek çok mümkün olmuyor burada. Hiç mümkün olmuyor hatta.
Ben üç yılda sadece bir kere burada minibüse binip e, Avcılar'a gittim. Hastaneye gitmiştim. E, hamileyken yani bir kontrole gitmiştim. Onun haricinde bu beni çok yoruyor. Ama şöyle olsaydı, yani bütün aileniz, arkadaşlarınız, yani buralı iseniz, herkes burada oturuyorsa gerçekten Bahçeşehir'den çıkmaya hiç ihtiyacınız yok. Burada istediğiniz gibi hayatınızı çok mutlu sürdürebilirsiniz. Ama benim öyle olmadığı için artık şehrin içine de gitmem gerekiyordu. <sighs> Şu konuda şanslıydım ki her zaman Nalan annemin arabası var ve her alo dediğimde e, çıkıp gelebiliyordu ve Kıvancı bırakabiliyordum. Ama o da yani kadın kalkıp işte yine yirmi dakika yirmi beş dakika, trafik varsa daha fazla sürebilir. E, yol geliyor, işte akşam gidiyor, işte karanlıkta araba kullanmak istemiyor, biraz tedirgin oluyor falan. Kalması gerekiyor. E, babam var falan. O, o, o da böyle minik bir ya sıkıntı hiçbir zaman olmadı tabii ki de, yani hani onu da düşünüyordum her zaman. Şimdi ilk yani kendimize ait bir evde oturacağız ve istediğimiz gibi oldu. Çok şükür. Allah isteyen herkese nasip etsin. Seviyorum orayı yani. Daha şimdiden tabii biliyorum hani böyle araftayım da biraz. Hani eşyalarım bir girsin, bir oturalım falan öyle, e, daha ait, o aidiyet zamanla oluşacaktır. Ama şehrin içinde oluşu işte çok kolay, oradan oraya gidebilecek olmam. Yani alt sokağımda Marmaray var. Binip yarım saatte kırk dakikada karşıya geçebileceğim. Biliyorsunuz Yasemin'i görüyorsunuz vloglarımda da bahsediyorum da. Yasemin benim hem kuzenimin eşi hem de en yakın arkadaşım. Ee, buradayken hiç onunla ortak bir noktada buluşamadık mesela. Hiç yani. Ee, işte anneme daha rahat gidebileceğim. Nalan anneme çok yakın olacağım aramızda. Yani bir sokak var, yürüyerek iki dakika sürüyor evlerimizin arası ve Kıvancı, bir işim olsa, bir şey olsa, ya misafirim gelecek olsa, evi temizleyecek olsam hemen bırakabilirim ya da annem hemen gelebilir. E, Onur'un kendi işleri için de böyle. Onur genelde Marmaray'ı kullanan birisi ama o bile Marmaray'a gitmek için arabayla bir yol kat etmesi gerekiyordu. Yani artık bu aylar öncesi bahsettiğim süreç başladı, ortalandı. Artık son düzlükteyiz. Artık taşınıyoruz yani. Şu evi bir hayırlısıyla toplayayım. Hayırlısıyla evimize girelim, bir oturalım. Ondan sonra bol bol videolar gelecek, emin olabilirsiniz. İlk defa tek başıma taşınıyorum. Bir de daha öncesinde işte Yasemin, başka arkadaşlarım falan, hani herkes geldiler ama şu anda e, hiç kimse gelemiyor. E, Nalan annem zaten Kıvanç'la ilgileniyor. Benim yükümün çok büyük bir kısmını o şekilde omzumdan alıyor. Başaracağım ya. <laughs> Kendime güveniyorum. Böyle dengemin şaştığı bir dönemdeyim. Ama yorgunum.
Ama güzel olacak. Az kaldı. Ee, bahsetmem gereken belki de çok şey vardır. Bahsetmediğim bir sürü şey vardır. Ama arkadaşlar inanın kafamı toparlayamıyorum. Hepsini birlikte telafi <laughs> edeceğiz. Bugün böyle toplandık. En azından Kıvanç'ın odasını ve bir banyoyu tamamen bitirdik. Ee, bu gece, yarın sabah ve yarın bütün gün buna devam edeceğim. Belki bir gün daha sürebilir. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sayımız her gün artıyor ama izlenmelerimiz çok minik minik artıyor. Artık bu duruma bir el atmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.